Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerimiz. Evet, bu videoyu çekme sebebimiz bakımlarla ilgili. Bakımlarda kardeşlerimize yazı atıyoruz biz ama maalesef okumuyorlar. Bir video çekelim dedik inşallah kısaca. Bakımı nasıl yapıyoruz, ne gerekiyor bunlarla ilgili. Online bakımlarımız ücretsiz. Kişinin üzerinde büyü, nazar, musallat var mı ve psikolojik durumu ne durumda? Yani hocalık mı durumu var, psikiyatriklik mi durumu var, ona bakıyoruz sadece. Onların haricinde hiçbir şeye bakmıyoruz arkadaşlar. Bakımlar için ne gerekiyor? Kişi kendisine bakım yaptırabiliyor ya da imam nikahlı eşine. Onun haricinde kimseye, eşe, dosta bakım yok. Numaramızı zaten verebilirsiniz. Sosyal medyada numaralarımız var. Kişi adını, anne adını bir de yeni çekilmiş yüz resmini atacak. Eşiyle ayrı ayrı da çekip de atabilir. Karı koca olursa. Resimleri eski atmayın arkadaşlar. Resimde bakım yaptığımız için bir sene önceki resmi atarsanız bir sene önceki halini söyleriz, işimize yaramaz. O yüzden resim yeni çekilip atılacak. Telefonun kamerasından çekip atacaksınız. Vergi levhamız var arkadaşlar. Belgelerimiz var. Devletimizin izin verdiği şekilde ümmete hizmet etmeye çalışıyoruz. Gayipten haber sormayın. İmanınızdan olmayın inşallah arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.